Arkadaşlar günaydın. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Ee, video başlamadan önce videoyu beğenirseniz memnun olurum. Annem de yanımda. Annem hastaneye gidiyor. Benim de bugün seminer dönemim devam ediyor. Seminerlerde yeni şeyler geldi. Mesela kahvaltı vesaire var. Yarın gezi var. Onları vlog olarak çekeceğim sizlere. Görüşmek üzere. Ama ilk önce kedilerimizin yemini verelim. Günaydın.
Oui, tu sais que je te regarde depuis un moment. Je veux danser avec toi maintenant.
Eskiden Minnoş camdan bakardı. Şimdi bakmıyor.
Hadi binelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada birçok arkadaş diyor ki direksiyon niye terste? Yani video mu ters gösteriyor diyor. Onu da açıklık getireyim arkadaşlar. Aslında söylemiştim. Bu İngiltere'den getirilen bir otomobil arkadaşlar. Bildiğiniz gibi İngiltere'de uzun yıllar yaşadım ben. Öyle işte. Anne buraya bak.
Hı.
Nereye gidiyorsun? Hastaneye mi? Tamam, onu hastaneden sonra seni bir yerlere götüreceğim.
Hastaneye.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Vallahi yeni mi aldın?
Evet.
Kaç kaç aldın anne?
iki yüz elli.
Nereden?
Tek birden.
Ee, iyi bakalım. Buraya bak, buraya buraya.
Hmm.
Anne çok şıksın. Hayırdır?
Evet.
Hastaneye mi gidiyorsun? Biriyle buluşmaya mı gidiyorsun?
Randevum var saat on ikide.
<laughs> Kimleri anlıyorsun?
Ya bir tane bir genç var.
Ee,
Beni şey Alaçatı'ya kahveye götürecek.
Allah Allah.
Ya oğlum oğlum sayılır yani, oğlum yerinde.
Oğlum mu?
Hmm. Beni kim neylesin on ikinden sonra?
Ha, anladım.
Ancak oğlu, oğlan, oğlum şey yapar, ilgilenir.
İyi bakalım. Ambulans geliyor sanki. Ses duyuyorum. Bir kenara çekeyim dur. Anne.
Hı.
Peşimden gelmek mi istiyorsun kahvaltıya?
Ya ben senin Gökçe'ye gideceğini bilseydim senin peşinden giderdim, ağlardım, sızlardım.
Allah Allah. Bu okul semineri anne ya.
Biraz da bağırırdım.
Seminer o. Biz orada çok bilimsel şeyler yapıyoruz. Kafa.
Talebeler olsa giderim de büyük adamlarla utanıyorum.
<laughs> Hadi bakalım burada indireyim seni.
Şeyde bile ut- utandım bugün, adam yemekte koca adam ama karısı var.
Tamam.
Dönüşte al beni.
Dikkat et.
Bekliyorum ben seni burada.
Dur dikkat et. Tamam hadi görüşürüz.
Durakta bekliyorum.
Alacağım hadi güle güle.
Hadi güle güle. Afiyet bol, çok ye, tamam mı?
Tamam sen de iyi egzersiz yap.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Aç ayı oynar mı? Karnım aç.
Tövbe yarabbim. <laughs> Annem biraz komiktir arkadaşlar. Ee, annemin kolunda yırtık var arkadaşlar. E, ameliyat öncesi doktor egzersiz vesaire fizik tedavi veriyor. Ondan dolayı her gün gidiyor. Onu da söylemiş olayım dedim. Belki soranlar olur. Evet arkadaşlar, Gökçe'ye gidiyoruz. Okulun semineri piknik günü. Gerçi ben semineri farklı bir okulda alıyorum arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ikinci hafta farklı bir okulda alabiliyorsunuz. Isparta merkezde alıyorum. Normalde Isparta'nın ilçesinde çalışıyorum. Şöyle size de manzarayı göstereyim. Buraya Çayboyu deniyor. Böyle devam ediyoruz. Güzel bir yer. Piknik alanı. Ama bu sadece gidiş yolu, yürüyüş yolu.
Arkadaşlar, diğer hocalar bayağı bir kalabalık grup. Yaklaşık yüz kişi kadar. Çünkü çok büyük bir meslek lisesi burası. Seminer aldığım yer. Burada bir fotoğraf çekim olacak. İmza yoklama alınacak. Ondan sonra kahvaltı geçecek.
Oui, tu sais que je te regarde.
Burada müze de var arkadaşlar. Etnografya müzesi. Halı kilim müzesi aynı zamanda. Onu da göstermiş olayım. Isparta'ya gelenler için tavsiye ettiğim bir müze.
Oui, tu sais que je te regarde depuis un moment. Je veux danser avec toi maintenant. J'ai déjà remarqué comment tes yeux m'appelaient. Donne-moi le chemin, je le suivrai. Toi, tu es comme un aimant et moi le métal. Et me rapprocher de toi devient vital.
Müzeyi daha sonra gezdirebilirim arkadaşlar. Kilim müzesi. Halı ve kilim müzesi. Isparta'nın halı ve kilimleri meşhurdur biliyorsunuz. Eskiden el örmesi. Şu an yok gerçi sanayileştiğinden beri ama eskilerin meşhur. Bu kadar kişi tek fotoğraf karesine sığmaya çalışıyor ama bence imkansız. Evet, fotoğraf çektirme yarışması.
Yok, sıra sıra. Hadi, hadi çabuk çabuk. Güneşte beklemeyelim.
Bu kadar kişi fotoğraf çekilmeye çalıştı. Çoğu çıkmamıştır sanırım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Arabalarda bindik. Ama işin komik tarafı her bakan bir kere daha bakıyor. Yani bu direksiyon niye ters diye. Yani bunu artık yaşamaya alıştım ama seminer grubundaki hocalar bir de tanımadığım bir okul. Tanımadığım kişiler olunca değişik oluyor. Tabii garipsiyorlar bu adam nereden çıktı böyle diye. Kahvaltı yapacağımız yere doğru gidiyoruz. Gökçay Mesirelik alanı. Bu arada etrafı da göstereyim ben size.
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels.
Kahvaltı yapacağımız yer burası.
Evet arkadaşlar, kahvaltımı aldım. Şöyle göstereyim tabağımı.
Arkadaşlar günaydın hepinize, afiyet olsun.
Ee, biraz abartmış olabilirim ama açık büfeyi de bayağı acıkmıştım.
Bugün sizlerle olmaktan son derece bizler mutlu olduk.
Hepsini doldurdum.
Yarınki programla ilgili bir duyurumuz olacak. Yarın sabahleyin saat sekiz otuzda kesinlikle araç okul önünden hareket etmiş olacak.
Yarın da gezi programı varmış. Böyle seminere can kurban.
Dün Erkan Bey kardeşimiz İl Turizm Müdürlüğü'ne gitti, oradan bize bir rehber ayarladı. Rehber bize yarın Sagalasos'ta gerekli bilgileri verecek. Kesinlikle araç okul önünden hareket etmiş olacak. Sagalasos'taki
Arkadaşlar bilerek çok aldım tabağı ve doymak üzereyim. Ee, bunları çoğunu peynirdir, ekmek türü şeyler vesaire, bunları kedilere vereceğim. Burada köpeklere vereceğim. Burası mesire alan olduğundan dolayı insanlar çok bırakıyorlar hayvanları. Hani mangal yapan olur vesaire olur diye. Ama kışın özellikle aç kalıyorlar. Onlara vereceğim. Yani gene israf olmayacak, onu söyleyeyim.
İfade eden, kullananlar oldu.
Emekli oyuncular varmış.
Hani anneler der ya, sizin yediğinizde ben, bana, bana gidiyor diye.
Onlara plaket verecekler.
Ben de öyle değerlendiriyorum. Gerçekten sizlerin huzur bulması, rahat etmesi, afiyet içerisinde olmanız bizi de mutlu ediyor. Bu yapmacık falan değil, gerçekten böyle. Onun için tekrar size afiyet olsun diyorum. Okulumuzda, okulumuzdan emekli olan, uzun süre beraber olduğumuz arkadaşlarımıza artık yani çalışma sahası olarak veda edeceğiz diye düşünüyorum.
Arkadaşlar kahvaltı yaptık. Biraz size buraları gezdireyim. Çok güzel manzaralar. Ve tamamdan artan peynir, sosis vesaire, onları bilerek tutuyorum. Şimdi şunun içine koydum. Bunu kedilere vereceğim ya da köpek, artık ne denk gelirse.
Burada buldum. Şunun rahatına bak. Çeşmenin başında. Oh, dinleniyor. Bakalım aç mı? Gel. Karnın aç mı bakalım? Kuzum biraz sevelim. Çok bir şey değil, seni doyurmaz ama idare et. Heh, yattığı yerden yiyor. Şunun rahatlığına bak. Oğlum bir ne rahatlığı bu ya. Bir kalk da ye. Allah'ım ya Rabbim şunun şirinliğine bak. Aa. Allah Allah. Arkadaşlar bulduğum köpek nasıl rahatsa artık yattığı yerden yiyor. <laughs> Afiyet olsun. Sen bu rahatlıkla var ya. Ne bileyim. Yani. Heh, bir zahmet biraz uzandı diğerine. Onları da ye. Şunları da ye. Asıl yiyeceğini yemedin. Oh. Arkadaşlar annem aradı. Onun da hastanedeki işi bitmiş. Benim de seminer pardon kahvaltı <laughs> gezimiz bitti. Ee, şimdi doğa yürüyüşü var ama ona katılmayacağım. O mecbur değilmiş. Annem hastaneden almaya gidiyorum. Oradan sonra onu da biraz gezdiririm. Görüşürüz arkadaşlar. Buyur anne.
Hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ay sen de keyfini bozdum.
Yok ya, nasıl geçti?
İyi geçti.
Tedavi.
on bir on geçe bitti.
Yaptınız mı bayağı hareket?
Bugün daha çok iş yaptım.
İyi bakalım.
Vücut alışıyor ya.
Evet arkadaşlar, e, annemi aldım. Hastane fizik tedavisi vardı. Şimdi beraber bir Alaçatı muhallebecisine gideceğiz. Orada bir şeyler içeceğiz. Oradan da eve geçeriz. Buraya bak anne.
Hmm.
Hmm. <laughs>
O eve bakıyorum ben.
El salla.
Yoruldum.
Arkadaşlar Alaçatı muhallebecisine geldik. Annemle bir şeyler yiyip içeceğiz. Burada oturuyoruz. Gayet güzel bir ortam var.
Ev yapımı limonata
Gerek yok parası. Boş ver.
dokuz lira. Taze çilek limonata on lira. Taze fesleğen naneli limonata on lira. Karadut suyu dokuz lira. Taze fesleğen naneli limonata içeceğim.
İyi tamam öyle iç bakalım.
Ama bu şimdi şekerlidir falan. O da şekerlidir de limonata.
Ne çiçeği bunlar?
Sardunya.
Sardunya mı? Hmm, güzel değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar şu an e, veterinere gidiyorum. Hafta sonu beni aramıştı arkadaşlar. E, bahçelerinde gözleri kanlı bir şekilde kapanmış yavru kediler var demişti. Onların iki tanesini yakalayabildik. Onları veterinere bırakmıştım. Onların tedavisini gün gün takip ediyorum. Bir tanesi gözlerini kaybetti. E, kesinlikle göremiyor. Ama diğer, diğerinin kurtarma şansı var. Ama gözünü kaybeden de ışığa duyarlı biraz. İnşallah belki iyileşir. Şimdi onların son durumuna bakacağım. Oradan da derneğe geçeceğim. Orada benim kedilere yiyecek vereceğim. Biraz temizlik yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz video. Şimdi bunun gözleri gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Belki şuradan...
Hocam şuradan.
Belki şu sağ gözü biraz görebilir hocam bunun ya.
Ya ışığa duyarlı olur en azından. Yani hani.
Şu daha iyi. Evet arkadaşlar, sahiplenmek isteyen varsa eğer bunlara bir yuva bulursak iyi olur. Evet arkadaşlar merhabalar. Derneğe geldim. Burada kedilere biraz e, mamalarını verdim. Evet size de biraz göstereyim. Tarçın. Tarçın. Gel. Gel kızım. Rüzgar. Rüzgar. Bana bak. Tamam işim bitti. Tamam gel. Rüzgar. Bak bana bak tamam kazıma. Tamam yeter yeter. Tuvaletinizi temizleyeyim, kumlarınızı temizleyeyim dur. Oy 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 Rüzgar. Kuzum. Çapak mı oldu? Dur temizleyeyim. Rüzgar gel. Rüzgar. Kafalarını kaşıtırıyorlar. Rüzgar. Ay nasıl yatarmış da. Rüzgar. Kuzum. Tatlı. Boncuk gel. Boncuk gel. Ay kendini sevdirtiyor illa. Yatma öyle yerlere. Yerleri paspaslayacağım dur da. Burada arkadaşlar yedi tane kedi var. Bunların çoğu hastaydı. Küçükken, yavruyken aldım. Ee, sahiplendirmeye çalışıyorum. Veriyorum, geri geliyor vesaire. Sahiplendiremedim maalesef. Bu şekilde derneğe her gün uğruyorum. Mamalarını, sularını veriyorum. Tuvaletini temizliyorum. Yani kumlarını temizliyorum. Ee, umarım bir sahip bulabilirim. Ee, bunları da sahiplendiririm. Rüzgar. Rüzgar oraya çıktı. Boncuk da kucağıma geldi. Rüzgar ver patini ver.
Kim gelmiş buraya? Pamuk gelmiş. Gel. Kaşıyım seni. Pamuk. Harita gibi olmuş. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de kedilerle beraber baş başa dernekte biraz kitap okuyayım. Bizim derneğin kütüphanesi var. Bayağı yüzlerce kitap var burada. Hatta bine yakın kitap var. Onları e, içinden rastgele ya da tavsiye usulü okuyabildiklerimi okumaya çalışıyorum. Şu an onu da göstereyim size. Şu an okuduğum kitapta bu Jack London'ın Beyaz Diş adlı bir kitabı. E, yeni başladım ama bayağı bir sardı. E, hayvanlarla alakalı olunca <laughs> beni daha çok sarıyor tabii her şey. Peki arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.